Herkese merhaba. Bu videoda zehirli guatr için atom tedavisi nedir, nasıl yapılırdan kısaca bahsetmeye çalışacağım. Ee, bildiğiniz gibi zehirli guatr, tiroid bezimizin büyümesi ve bu büyümüş tiroid bezinin aşırı hormon salgılamasıdır. O zaman atom tedavisinin ya da radyoaktif iyot tedavisinin tıbbi adıyla e, amacı bu hormon üretimini durdurmaktır. Temel prensip iyot elementinin yüz otuz bir numaralı e, atomunu kullanarak e, bunu e, belli bir şekilde bağlayıp suyla e, hastaya içirerek e, hastaya verilmesi, bunun da çok çalışan e, tiroid bezi tarafından tutulması ve bu radyoaktif e, iyot atomunun e, salgıladığı radyasyonla çok çalışan tiroid he-, e, hücrelerinin e, öldürülmesi, parçalanması esasına dayanır. E, her türlü zehirli guatr için uygun bir tedavi yöntemi değildir. Ancak bazı hastalıklar için ameliyat etmeden kesin tedavi sonucu sağlar. E, bunu uygulayan doktorlar nükleer tıp uzmanlarıdır. E, herkese sağlıklı günler dilerim.